Kırtasiye esnafımızın iş yapacağı dönemlerde e, bu marketlerimiz iş yerlerinin, mağazalarının yüzde yirmilik bölümünü kırtasiye malzemelerine ayırmasıyla birlikte e, kırtasiye esnafımızı zora sokmuşlardır. E, büyük bir rekabet ortamı devam etmektedir. Yıllardır büyük bir rekabet ortamı devam etmektedir. Zaten böyle bir süreçten e, gelen kırtasiye esnafımız, e, rekabet içerisinde olan kırtasiye esnafımız bu pandemi sürecinde e, daha da zora düşmüştür. Okula giden öğrenci olmadığı için e, evden e, dersler görülüyor. Dolayısıyla kırtasiye ihtiyaçları e, karşılanmıyor. E, bu durumda e, kırtasiye esnafımızın yüzde sekseni e, sıkıntı yaşamakta. Ciddi anlamda yüzde yetmiş ve yüzde seksen işlerinde düşüklük gözlenmekte. Bu sezonda özellikle e, yanına e, hısım, akraba, eleman te- talep eden e, kırtasiye esnafımız şu an tek başına oturuyorlar. Kullanmış olduğu krediler varsa kredilerde e, indirim sağlanması, faizlerinin alınmaması, e, işte önümüzdeki süreçte daha çok destek olunması. Bir de e, hep dile getiriyoruz, e, K D V oranlarının yeniden düzenlenmesi çok önemli. E, en azından bu tür düzenlemeler yeniden yapılırsa kırtasiye esnafımıza bir nebze olsun bir fayda sağlayacağını düşünüyorum.
Baskısı yokmuş işte. Kalabalık hangi karıyla şey yaparak verdiler herhalde. Kaç tane olacak? Göndermişsin tamam.